Bugün masamızda Vladimir Putin'in son dönemdeki e, oldukça özgüvenli duruşu var. Soru şu, bu duruş Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nda stratejik bir üstünlük sağladığının bir işareti mi, yoksa yaptırımlar ve savaşın getirdiği zorlukları gizlemek için oynanan hesaplı bir oyun mu? Bence Putin batıdaki tereddütleri ve bölünmeleri çok net görüyor ve zamanın kendi lehine işlediğini biliyor.
Bense bu özgüvenin ardında aslında derin bir stratejik zayıflık olduğunu düşünüyorum. Özellikle Rusya'nın artan ekonomik kırılganlığı ve e, Çin'e olan neredeyse mutlak bağımlılığı bu özgüvenli tablonun aslında ne kadar dayanıksız olduğunu gösteriyor bence.
Benim gördüğüm resim şu, Putin saygı talep ettiğinde aslında teslim olun diyor. Yani NATO'nun daha fazla genişlememesini ve işgal ettiği toprakların fiilen tanınmasını istiyor. Ve bunun için de hiç acelesi yok. Neden olsun ki? Ukrayna cephesinde yorgunluk artıyor, firarlar çoğalıyor, demografik kayıplar ülkenin geleceğini tehdit ediyor. Diğer yanda ise e, kararsız bir batı var. Avrupa elindeki iki yüz on milyar avroluk dondurulmuş Rus varlığına dokunmaya cesaret edemiyor. Amerika'da ise hani o Trump faktörü her an Ukrayna'ya desteğin kesilebileceği sinyalini veriyor. Yaptırımlar desen o da etkisiz. Rusya yaptırımları gölge filoyla, yani kaynağı belirsiz tankerlerden oluşan bir hayalet ağıyla deliyor ve savaş ekonomisi bir şekilde tıkır tıkır işliyor.
Peki ya bu özgüven aslında bir blöfse? Resmin ekonomik tarafına baktığımızda bambaşka bir hikaye görüyoruz. Yani çift haneli enflasyon, artan bütçe açıkları, bunlar Rus ekonomisinin kağıt üzerinde ne kadar zorlandığını gösteren somut veriler. Ama asıl zayıflık bu bile değil. Asıl mesele şu, Rusya'nın savaş makinası Çin'den gelen ve hem sivil hem askeri amaçlı kullanılabilen o çift kullanımlı ürünlere tamamen bağımlı hale gelmiş durumda. Yani Pekin desteğini çektiği an bu makine durur. Putin'in Avrupa'ya gelin birlikte A B D'yi geçelim demesi de bu yüzden sadece bir propaganda. Avrupa'nın o dondurulmuş varlıklara dokunmaması da zayıflık değil, aksine küresel finansal sistemin istikrarını korumaya yönelik son derece rasyonel bir hamle.
İşte o rasyonel hamle dediğiniz şey Putin'in gözünde tam olarak bir tereddüt olarak okunuyor. Avrupa, Rus varlıklarına doğrudan el koymak yerine Ukrayna'ya kredi vermek için kendi adına borçlanma yolunu seçiyor. Bu ne demek? Riski üstlenmekten kaçınmak ve sorumluluğu ertelemek demek. Putin, Batı'nın bu paraya dokunacak ne siyasi iradesi ne de şey, cesareti olmadığını görüyor. İşte bu da pazarlık masasında onun elini inanılmaz güçlendiriyor.
Hayır, ben buna tereddüt demezdim. Bu bir tereddüt değil, bu finansal bir korku. Sistemin çökmesinden korkuyorlar. Aceleyle alınacak bir el koyma kararının Batı'nın kendi finansal güvenilirliğini dinamitlemesinden ve küresel güney ülkelerini ürkütmesinden endişe ediyorlar. Bu zayıflık değil, kendi sistemlerini koruma içgüdüsü. Bana kalırsa bu, Putin'in blöfünü görmekten çok daha büyük bir yangını önleme çabası.
Bu bakış açınızı anlıyorum ama bu durum Putin'in temel stratejisini değiştirmiyor ki. Savaş uzadıkça Batı ittifakı içindeki çatlaklar derinleşiyor, maliyetler artıyor, siyasi sabır tükeniyor. Rusya'nın savaş ekonomisi ise e, yaptırımlardaki bu boşluklar sayesinde işlemeye bir şekilde devam ediyor. Putin için her geçen gün Batı'nın yorulması demek.
Bu argüman ilk bakışta güçlü görünüyor doğru, fakat şu kritik detayı gözden kaçırıyor olabilir miyiz? Rusya'nın bu ayakta kalma durumu kime bağlı? Tamamen Çin'in sağladığı can simidine. Pekin, Amerika'nın dikkatini Avrupa'da tutmak ve Batı'yı meşgul etmek için bu dengeyi bilinçli olarak koruyor. Aslında burada gözden kaçan asıl büyük resim şu. Bu savaşta Rusya'yı ayakta tutan şey kendi gücü değil, Çin'in jeopolitik satranç tahtasında onu bir piyon olarak kullanma isteği. Rusya bu denklemde bağımsız bir aktör olmaktan çıkıp Pekin'in stratejik bir aracına dönüşmüş durumda. Bu sürdürülebilir bir güç değil, tam tersine stratejik bir bağımlılıktır.
Sonuç olarak Batı'daki siyasi bölünmüşlük ve stratejik kararsızlık sürdüğü müddetçe Putin'in yıpratma savaşı stratejisi işlemeye devam edecektir. Zaman ve Batı'nın tereddütleri onun en büyük müttefiki olmaya devam ediyor.
Ben de bu özgüvenli söylemin Rusya'nın yapısal zayıflıklarını ve Pekin'e olan o kritik bağımlılığını gizleyen bir maske olduğunu yineliyorum. Bu uzun vadede kesinlikle sürdürülebilir bir pozisyon değil.
Sanırım geldiğimiz noktada asıl soru Putin'i ne durdurur değil. Asıl soru şu. Batı bu savaşın bitmesi için neyi feda etmeye, ne kadar bedel ödemeye razı? İşte bu farklı bakış açıları cevabın ne kadar karmaşık olduğunu bir kez daha gösteriyor.